Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz bakalım? Ne var ne yok. Ben Tikenlikten Emne. Beni tanıyanların bileceği gibi ben devlet devlet gezmeyi, yeni yerler keşfetmeyi, yeni şeyler yapmayı çok seven biriyim. Durum böyle olunca da siz de bana çok soru soruyorsunuz. Ama sen bu yerlere nasıl gidiyorsun? Gideceğin yerleri daha önceden nasıl belirliyorsun? Bunca parayı nereden buluyorsun? Zengin kocamı buldum. <laughs> Hayır, zengin koca bulmadım. Her gittiğim yere kendi paramla gidiyorum. Ben şimdi ne yapayım bu videoyu? Bu videoyu yapayım çünkü size söylemek isterim ki ben artık bundan sonra gideceğim yerlerden küçük küçük videolar yapıp sizle paylaşmaya karar verdim. Çünkü çok soru soruyorsunuz. Sorularınıza ayrı ayrı cevap verecek zamanım yok. En azından videolara bakın, cevaplarınızı kendiniz alın diye. Nasıl olacak bu iş? Ben vlogger veya blogger değilim. Buna zamanım yok. Beni tanıyanların zaten bileceği gibi ben uyurken bile çalışan bir insanım. Beynim durmadan çalışıyor. Bu videoyu bile size toplantı odamdan yapıyorum. Biraz önce toplantı vardı, bitti. Şimdi boş zamanım var, bu videoyu yapayım size. Onun için ne zaman zaman bulursam o zaman artık Facebook'a koyarım birkaç video. Siz de inşallah beğenirsiniz. Beğenmezsiniz de sizin takdirinize kalmış bir şey. Şimdi diyeceğiniz ama sen şimdi ne böyle konuşuyorsun? Ne, ne Türkçe, Türkçe konuşmuyorsun? E, ben nasıl Türkçe Türkçe konuşuyorum? Benim kendi olduğum olasılığım bu. Yani ben bu videoları e, ne bileyim İngilizce yapabilirim, sorun değil, İspanyolca yapabilirim, Rusça yapabilirim, Rumanca, Litovça yapabilirim ama bu asıl beni yansıtmayacak. Ben nasılsam öyle olmayı isterim. Ee, insanların beni öyle görmesini isterim. Çünkü şuna inanıyorum ki insan nasıl terbiye aldıysa ve nereden geldiyse, neleri gördüyse her zaman dünyaya o çerçeveden bakıyor. Size bir çabucak bir primer vereyim. Ben Singapur'a gittim. Singapur'da Marina Bay Sands diye bir otel var. Bilmem bilenler bilir. Böyle korak gibi kocaman bir gemi gibi bir otel. Otelin en üst katında, elli yedinci katında Infinity Pool. Infinity Pool ne demek? Ee, baseyn var. Baseyn Türkçesine. Hadi gördün mü? Ha şu söyle şimdi baseyn Türkçesine. Ee, havuz. Hı. Ee, Infinity havuz var. <laughs> Infinity Bezkraynost havuzu var. Ha? Um, işte çok öteberi bir yer, bayağı böyle bir havalı bir yer. Oraya gittik.
İşte odaya girdim, tokları çekerim, bastırırsın kopçayı, böyle perdeler açılıyor falan. Perde açılıyor balkondan Gardens by the Bay diye bir yer var. O gözüküyor böyle geceleyin canım, çok çok güzel. Ay ben onu gördüm, çıktım balkona. Şimdi insan öyle yerde ne bileyim böyle kendini çok daha bir havalı, çok sosyetik hisseder. Ama benim tam o anda içime gelen şey, yani kalbime, beynime gelen şey ne bilirsiniz mi? Hiç bilemeyeceğini söyleyeyim. Neşet Ertaş'ın bir şarkısı var, türkü daha doğrusu, şarkı değil o. Yazımı kışa çevirdin Leyla'm. Aa, o gelmesin mi o? Çaktım televizyon YouTube'dan. Yazımı kışa çevirdin Leyla'm. Allah'ım, Singapur'da yani öyle çok bir sosyetik yerde Türk halk müziği sesleyeyim. Çünkü bu benim içimde var. Yani böyleyim. Yani ben nereye de gitsem hani eşeğe altın semer tak, gene eşek aynı mesela. Sonra mesela diyelim başka bir misal vereyim size. Ee, Mexico'ya gittik. Mexico'da Tulum diye bir yer var. Tulum bir böyle deniz kenarında bir yer. Ee, orada bir e, otel var. Azulik. Bu eco hotel, yani eco hotel. Ee, tree house'lar var. Böyle ağaçtan yapılmış odalar falan. Her bir şey ağaçtan. Çok ekolojik bir yer. Oraya gittik. Tok falan yok. İşte su, ne bileyim, acayip. Belki bir video yaparım, size gösteririm. Ama orası baya bir böyle havalı bir yer. Yani ne kadar da öyle olmuş olsa çok yani öte beri bir yer değil. Akşam yemeğine gideceğiz. Orada restoran var. Akşam yemeği yemeğinden önce bir yer var o otelde. Böyle kuş yuvası, büyük kuş yuvası yapmışlar ama kuşlar için değil, insanlar için. İşte ne bileyim o kuş yuvasında böyle oturabilirsin, ağaçların üstünde gün batımını seyredebilirsin. Çok romantik, çok havalı bir yer. Oraya, oraya oturduk şimdi yemekten önce işte insanlar geliyor. Bu boyki biz oturduk, ısmarladık orada deneyip içeceğiz. İşte geldi bir dvoyka, başlıyorsun konuşmaya kendi aralarından. üç, üç, dört dvoyka vardı. Başladık konuşmaya. Siz nereden geldiniz? İngilizce konuşuyoruz hocam. Ee, siz nereden geldiniz? E, biz e, L A'den geldik bu akşam. Los Angeles. Los Angeles'ten geldik bu akşam. Sevte buraya geldik. Ee, e, işte bakacağız bakalım beğeneceğiz mi? E, siz nereden geldiniz? E, biz de New York'tan uçtuk geçen gün. Bilmem ne öyle böyle. E, siz nereden geldiniz? E, biz e, Washington'dan geldik. İşte bir hafta buradaydık. Artık yarın öbür gün döneceğiz. Ben oturdum oraya bakayım bunlara. E ben de Tikenlik'ten geldim. Siz bilirsiniz Tikenlik'ti <laughs> diye. Ama bundan e, Utandın mı? Hayır, asla utanmadım. Benim oluşum zaten bu. Ama biz olduğu olası zaten iki arada bir deredeyiz. Bulgaristan'da işte etiketleniyorsun, bu Türk etiketi iyisin, Amuca de etiketi iyisin. Türkiye'ye gidiyorsun, Bulgar Türkü değiller. Ondan sonra de ben İngiltere'ye geldim. <laughs> Nereden geldin diye sorarlar bana. Ben deyim Bulgaristan'dan geldim. Ha sen Bulgar, Bulgaristan'dan geldim ama Bulgar dilim diye bıktım artık o besini vermem insanlara yok. Yani kendimi anlatmanın bir yolu yok. <laughs> Onun için de işte Türkçeyi tam usulünce konuşacaksam bu ben olmam. Yani geliyorum, gidiyorum, kendim yaparım. Yani konuşurum, konuşmasında sorun değil de ben genelde böyle konuşan biriyim. Yani anamla bile Bulgarca ile Türkçeyi karıştıran bir insanım. Yani Türkçe bir şey aklıma gelmedi. Bulgarca söylerim, Bulgarca. Peki o zaman diyeceğiz Bulgarca ne yapıyorsunuz? Türkçeyi doğru konuşmuyorum dediysem Bulgar da dilim hani. E, şimdi aranızda bana vereceğiniz bu ne yapıyor kendini bak. Ne fason satıyorum o. Bak şimdi. Bak bir. Benim fason satacak ne zamanım var ne de neyim var bilmem. <laughs> Benim fason satacak zamanım yok. Ben senede Bulgaristan'a zaten beş on günlüğüne giden bir insanım. Yani Bulgaristan'da yaşasam satayım sana fasonu. Yapayım kendime. Ama yok neye yapayım kendime. Bu o zaman bu videoyu yapma sebebim ne? Bu videoyu yapma sebebim <sighs> geçenlerde Bulgaristan'a gittim. İnsanlar kendilerini olmadıkları veya olduğundan daha iyi bir şekilde göstermeye uğraşıyorlar herkese. Durmadan insanlar birbiriyle bir yarış içerisinde. Ne bileyim işte benim kuhnyam bilmem nasıl, o böyle bir kuhnya almış kendine ben daha iyi alacağım. O Audi almış kendine ben Mercedes alacağım falan. Of. Bu insanlar ne? Birbirini yiyorlar oradan bir hasretlik, bir çekememezlik. Yani sen kendini biriyle kıyaslayacaksan, biriyle sravnya yapacaksan, biriyle yarışta olacaksan kendinle yarışta ol. Ben her zaman bunu kendime demişimdir. Bugünkü kendini dünkü kendinle kıyasla. Ve bak bakalım bugünkü kendin dünkünden daha iyi mi? Bu videolarla inşallah size eğer dersiniz, eğer tikenlikten bu Emne bu yerlere gidebildiyse, bu şeyleri yapabildiyse ben niye yapmayayım? Ha şöyle, ha madem kendinizi kıyaslıyorsunuz, kıyaslayın. Kıyaslayın ki iyi bir yere gelebilin. Hani ben de kıyaslayın demiyorum çünkü herkesin kendi bir yolu var hayatta. Benim tek amacım ben yapabildiysem, ben gidip görebildiysem siz de yaparsınız. Yani Devletlere gezmek için, путешествие, travel falan yapmak için çok da büyük bir paran olması gerekmiyor. İnşallah size yapacağım videolar içinizde böyle bir kıvılcımı alevlendirir. İnşallah siz de hayallerinizin peşinden gidersiniz. Çünkü benim hayalim her zaman yeni devletlere gitmek, görmek falan oldu. Çok şükür elhamdülillah gidip görebilirim. Hayalinizin arkasından gidin. Ama size söyleyeceğim tek şey, kendi üzerinize, kendi kişiliğinizin üzerine çalışın. Kendinizi biriyle kıyaslayacaksanız sadece kendinizle kıyaslayın. Bir sonraki videoya kadar kendinizi geliştirmeye devam edin. Bay bay.